Değerli basın mensupları, öncelikle talebimizi kabul buyurup buraya kadar zahmet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz yarın 15 Temmuz darbe teşebbüsünün 7. yıl dönümü. 7 yıl önce Türkiye gerçekten çok ciddi bir darbe teşebbüsüyle karşı karşıya kaldı. Ve bu darbe teşebbüsünü bastırmak için de hükümet olağanüstü hal ilan etti. Bu olağanüstü hal uygulaması her defasında üçer ay uzatılmak suretiyle 19 Temmuz 2018'e kadar devam etti. Bu süre içinde Cumhurbaşkanı Başkanlığı'nda toplanan Bakanlar Kurulu, Anayasamızın 121. maddesinin son fıkrasının kendisine sunduğu yetkiyle 31 adet olağanüstü hal kanun hükmünde kararnamesi kabul etti ve bu kararnamelere ekli listelerle on binlerce vatandaşımız hiçbir disiplin soruşturması geçirmeden ve kendilerine savunma hakkı tanınmadan kamu görevinden ihraç edildiler. Üstelik bu ihraç işlemleri onların tüm unvanlarının ve pasaportlarının da iptalini gerçekleştirdi. Bir kez daha kamu görevinde istihdam edilmeleri engellenmiş oldu. Böylece on binlerce vatandaşımız ve onların aileleri hukuk devletinin bütün unsurları ihlal edilmek suretiyle adeta sivil ölüme mahkum edildiler. Ve aradan geçen 7 yıla rağmen hala daha bu adaletsizlikler, bu hukuksuzluklar çözüm bulmuş değil. Dolayısıyla on binlerce yurttaşımız ve ailelerinin mağduriyetleri devam ediyor. İşte bu sebeple dün biz Saadet Partisi grubu olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na bir araştırma önergesi sunduk ve önergemizde bu hukuksuzlukların araştırılmasını ve çözüm yollarının bulunmasını talep ettik. Ama ne yazık ki Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarıyla araştırma önergemiz reddedilmiş oldu. Şimdi ben size kısaca bu kanun hükmünde kararnamelerin içerdiği hukuka aykırılık sorunlarını özetleyeceğim. Böylece ne kadar vahim bir tablonun ortaya çıkmış olduğunu sizlere hissettirmeye çalışacağım. Ama detayları görmek isterseniz ben bu konuda oldukça ayrıntılı bir akademik çalışma yapmıştım. Ve bu çalışmamda 2020'nin Eylül ayında Profesör Metin Günday'a Armağan başlıklı eserde yayınlanmıştı. Onun size künyesini, fotoğraflarını ve PDF'ini de ileteceğim.
Şimdi bu olağanüstü hal kanun hükmünde kararnamelerini incelediğimiz zaman çok açık olarak bunların anayasamızın Cumhuriyet'in niteliklerini düzenleyen ve değiştirilmesi yasaklanan, bırakın değiştirilmesini, değişikliğinin teklifi yasaklanan ikinci maddenin içerdiği hukuk devleti ilkesini ihlal ettiğini görüyoruz. Nedir hukuk devleti? Hukuk devleti bütün devlet organları ve kamu makamlarının her tür eylem ve işlemlerinin hukuka uygun olarak cereyan etmesi gerektiğini düzenleyen bir ilkedir. Neden böyle bir ilkeye ihtiyacımız var? Çünkü doğası gereği olarak devletle bireyin karşı karşıya olduğu durumlarda devlet otoritesi üstün bir konumdadır. Onun elinde yasama, yürütme ve yargı kudreti vardır. Eğer bu yetkiler hukukun sınırları içinde kullanılacak olursa o takdirde bireyin onurunu, varlığını, haklarını koruyabilmenin imkanı yoktur. İşte bu yüzden bütün demokratik anayasalar hukuk devleti ilkesine yer vermiştir. Bizim 1961 Anayasamız ve keza halen yürürlükte olan 1982 Anayasamızda da bu ilke mevcuttur. Böylece devlete bir bakıma anayasa koyucu şunu emretmiştir: Her tür eylem ve işleminde hukuka uygun davranmak zorundasın. Ama görüyoruz ki bu olağanüstü hal kanun hükmünde kararnameleri hukuk devletini açıkça ihlal etmiştir. Birkaç somut örnek vermek istiyorum. Mesela hukuk devletinin temel unsurlarından biri kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesidir. Yani bir fiili suç olarak düzenlemek ve ona ceza ihdas etmek bir tek kanun koyucuya, yasama organına verilmiştir. Oysa bu olağanüstü hal kanun hükmünde kararnameleri yürütme organının bir işlemidir ve bunlarla hem suç yaratılmış hem ceza yaratılmıştır. Keza gene hukuk devleti ilkesinin bir gereği olarak ceza normları geçmişe yürütülemez. Oysa bu kararnameler geçmişe yürüyen ceza normları yaratmıştır. Bundan başka sanığın masumiyeti karinesi hukuk devletinin bir sonucudur. Oysa bu kararnameler sanığın masumiyeti karinesini ihlal etmiştir. Benzer şekilde yargılamasız ceza olmaz ilkesi de ihlal edilmiştir. Bu özellikleriyle olağanüstü hal kanun hükmünde kararnameleri aslında hukuk devletinin çok temel bir unsuru olan devlete ve hukuka güven ilkesini ortadan kaldırmıştır. Anayasamızı incelediğimizde 7, 8 ve 9. maddeler yasama, yürütme ve yargı yetkilerini farklı organlara tevdi etmiştir. Kısacası kuvvetler ayrılığı ilkesini kabul etmiştir. Oysa bu kanun hükmünde kararnameleri incelediğimizde şunu görüyoruz. Olağan